Mevsim Nisan ayı olmasına rağmen hala hava sıcaklığı eksilerde devam ediyor. Şu anda ağaçlar çiçek açmaya başladı fakat hava sıcaklığı bir türlü yükselmedi. Şu anda sıcaklık eksi derecelerde. Şu anda çiçekleri açmış durumda. Fakat yine de eksilerde olduğu için çiçeklerin soğuk alma ihtimali var. Bu sene meyvesiz bir kış geçirebiliriz. Yani onun için mevsim değişiklikleri gelecekte gıda sıkıntısına kadar sıkıntısına neden olabilir. Birçok hayvan türünün yok olmasına kadar gidebilen bir mevsim değişikliği var. Onun için önümüzdeki günlerde küresel ısınmadan dolayı birçok hayvan türünü kaybedeceğiz. Birçok gıda ürününü, birçok şeyi kaybetmek durumunda kalabiliriz. Ya mevsimlerin sıcaklığındaki değişiklikler hem doğayı hem canlıları hem bitkileri olumsuz şekilde etkiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi birçok ağaç çiçek açan da var, açmayan da var. Yani bu şekilde devam ederse yani dünyanın geleceği pek iç açıcı değil. Birçok hayvan türü yok olabilir, birçok böcek türü yok olabilir. Ve gıda sıkıntısıyla, kıtlıkla, açlıkla dünya karşı karşıya kalabilir. Yani mevsim değişiklikleri birçok sıkıntıya neden olabilir. Gelecekte insanlığı yani bir gıda sıkıntısı, bir kuraklık tehlikesi, besin tehlikesi bekliyor. Tarımsal alanda yani gelinen son noktada ürün sayısının azalmasına neden olabilir. Gıda kıtlığına neden olabilir. Bu da yani gıda sıkıntısı, açlık, yoksulluğun artması anlamına gelebilir.